Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik bir pilav tarifi ile geldim. Arpa şehriyeli tavuklu pilav yapacağım sizler için. Arpa şehriyeli tavuklu pilavımızın asıl lezzetini veren tavuklarımızı mühürleyeceğiz bugün. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Sizlere şunu belirtmek istiyorum. Bu tarifi yaparken tavuğun istediğiniz bölgesini kullanabilirsiniz. Ama benim sizlere tavsiyem tavuk baget kullanırsanız biraz daha yağlı kısmı olduğu için daha lezzetli oluyor. Ben burada 4 adet tavuk baget kullandım. Tenceremizi ocağımızın en kısık ayarına alarak 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı tereyağımızı iyicene kızarana kadar eritelim. Tavuklarımızı kızaran yağda sürekli ters düz yaparak mühürleyelim. Mühürleme esnasında daha çabuk, daha yumuşak pişmesi için tenceremizin kapağını kapatalım. Tavuklarımızı pişirme esnasında sürekli ters düz yaparak çeviriyoruz. Nar gibi kızarana kadar pişirelim. Pişen tavuklarımızı bir tabağımıza alalım. Daha sonradan yağımızın içine bir adet büyük boy kuru soğanımızı tavuklarımızın yağında kızarana kadar kavuralım.
Ve pişen soğanlarımızın üstüne 2 su bardağı arpa şehriyemizi alarak kavuralım. Mühürleyip pişirmiş olduğumuz tavuklarımızı arpa şehriyemize koyup bir güzel karıştıralım. Pilavımızın üstüne ısıtıcıda ısıtmış olduğumuz 1 litre kaynamış suyumuzu da dökelim. 1 yemek kaşığı da tuz ilave ettikten sonra karıştıralım ve tenceremizin kapağını kapatalım. Muhakkak ocağımız en kısık ayarda olması gerekiyor. Yavaş yavaş dinlene dinlene pişmesi gerekiyor. Tenceremizin kapağını ara ara açalım. Pilavımızı hafiften karıştıralım. Ve suyu gördüğünüz gibi az kaldı. Suyu çekene kadar bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi bizim pilavımız yemeğe servise hazır. Değişik pilav arayanlar, değişik lezzet arayanlar bu tarifi muhakkak denemelerini tavsiye ediyorum.
Normalde arpa şehriyesini herkes sevmez ama bu tarifi muhakkak bir kere deneyin. Çünkü tavuklarımızı mühürlediğimiz için, içine ayrıyetten kuru soğanla karamelize ettiğimiz için bütün lezzetler pilava geçtiği için inanılmaz bir lezzet oldu. Ve şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.